Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz önce TikTok'ta Aczemendi lideri Müslüm Gündüz'ün bir konuşmasını gördüm. Orada diyor ki Erdoğan Mehdi Aleyhisselam'ın zeminini hazırlıyor diyor. Şöyle biraz düşündüm. Yani onun zeminini nasıl hazırlıyor? Ee, ama ülke çok sıkıntıya gidiyor her zaman. Evet, şöyle biraz düşündüğüm zaman evet doğru. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratının zeminini hazırlıyor arkadaşlar. Nasıl mı? Diyeceksiniz ki ne alaka? <clears throat> Ülke günden güne pahalılaşıyor. Ekonomi günden güne kötüye gidiyor aslına baktığınız zaman. Yani ülkede halk artık isyanlar oynamaya başladı. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Yeni bir vergi, yeni bir paket çıkıyor. Hep halkın üzerine oynanan şeyler bunlar. Yani halk artık isyan etme noktasında. Anlatabildim mi? Zaten e, Mehdi Aleyhisselam da bir yıkım sonrası zuhur edeceğini düşünüyorum. E, şu an ülkemizde yaşanan sıkıntılar hem maddi hem manevi olarak insanlar gerçekten ciddi bir bunalıma doğru gidiyor. İyiye gitmiyor. Bir kere onu söyleyeyim. Zaten dediğim gibi e, Mehdi Aleyhisselam'ın e, zemini hazırlanmış oluyor böyle olduğu zaman. Zuhur zemini. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ı Allah Teala bir yıkım sonrası artık onu e, emri vereceğini düşünüyorum. Daha önce de dediğim gibi Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'a yönetici olduğu gibi yıkım sonrası semavi bir insanın gelmesiyle Mısır kurtulacak demişti. Aynı şeyler Türkiye için de geçerli. Şu anda görüyorum ki Türkiye buna doğru gidiyor. Bakın e, yine depremler oldu. Dün Torbalı'da, İzmir'de bir deprem oldu. E, şimdi Antalya'da bir deprem oldu yeni. E, bir deprem hazırlığı var biliyorsunuz.
Daha önceden de söylediğim gibi deprem, arkasından iç savaş, arkasından İstanbul'a saldırı, onun arkasından Hatay'dan içeri giren bir işgal planı. Yani bunları hepsini rüyamda gördüğüm için burada da sizlere ekstradan e, bugünkü TikTok'taki e, paylaşımdan dolayı böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duydum. Maalesef ki yönetim ülkeyi daha çok e, ruhsal bunalıma sokmaya devam ediyor. Ne kadar ki ruhsal bunalıma böyle gittiğimiz takdirde e, zuhurat hızlanıyor. Yani bunda e, anlatabildim mi bilmiyorum. Sizin fikirleriniz nedir? E, ben ister istemez böyle bir şey hissettim. E, onun görevi e, Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlamaktı. Evet, dediğini yapmış oldu. Ülkenin ağlattı. Söyleyemedim, kusura bakmayın, anladınız siz. Ülkenin anası ağladı. Ee, ülke ve millet olarak artık bunalılmaz bir noktaya geldik. An meselesi diye düşünüyorum. Zaten Aralık ayına girdik. Merih Yıldızı daha şiddetini arttıracak. Artı olarak Aralık ayındayız. sekiz yüz yirmi üç yılda bir gerçekleşen bir döngü içindeyiz. Yani beş pazartesinin olduğu bir döngü. Bunlar e, aslına baktığınız zaman hiç de hayra alamet olan bir şeyler değil. Yani insanların şunu bilmesi lazım. Yani artık tövbe kapıları da kapanmaya başlayacak. Bir an önce tövbe edip herkes imanını kurtarmaya baksın. Herkes lay lay lomuna devam ediyor. Kıyafet için birbirlerini yiyorlar. Ne, ne noktaya geldiğimizi bir şöyle bir bakın. Yani benim aklıma da şu an onunla alakalı yapmış olduğu konuşma istinaden böyle bir açıklama yapmak istedim. Doğru, Mehdi'nin e, zuhuratı için bir zemin hazırlanılıyor şu an. Maalesef bunu halk çekiyor. Millet olarak bizler çekiyoruz. Yine diğer insanların tuzu kuru, her şeyi denk.
Rahatlar ama bütün ceremesini halk çekiyor. Peygamberler, evliyalar, sahabeler, şehitler ülkesi olan bu coğrafya maalesef halkın huzuru, mutluluğu artık istediği gibi değil. Hayat pahalılığı inanılmaz seviyede. Zor günler tabii ki. Allah yardımcımız olsun. Vatanımızı, milletimizi, İslam alemini Rabbim korusun. Eşler arasında herkes birbirine olan saygısında, sevgisinde, hoşgörüsünde asla eksiltmesin. Aksine daha da çok birbirinize sıkı sarılın, kucaklaşın. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Mehdi'nin zuhuratı için bir zemin hazırlandı ve o zeminin de düğmesine basılacak gibi gözüküyor yakın bir zamanda. Allah yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.